Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir dakika. Geri geldim hemen, çok uzun sürmedi. Bugün sizlerle beraber YouTubers Life'ın ikinci bölümüyle beraberiz. En son görüntümüz 6827 idi, aboneler 1505'e çıktı. 65 dolar paramız oldu. Annemiz biraz önce geldi ve şey yaptı. O 30 dolar. Hayır, gitme gitme gitme. Hey, ne var mı o? Ha tamam. <clears throat> Annem işte geldi, bizi şey yaptı. Biraz önce bir başarım açtım. Şu başarımın bir tanesini açtım. Sonra işte annemiz geldi, bizi tebrik etti. Şurada ama yazılar gözükmüyor. O yüzden pek bir şey diyemiyorum. Uykumuz var. Ders. Ben bir yemek yiyelim. Hemen git yemek ye. Ondan sonra alışverişe bir çıksak mı? Alışverişe gidelim. Aa, bu kadar mı var? Aa. Bu ne ya? Bu çok eğlenceli saracağını sanmıyorum. Leaf of Giants. Şundan alalım bir tane. Tamam. 4.8 saatte gelecek o. Biz de bu arada bir oyun videosu çekelim. Bizim şunu çekeceğim. Hala bir başarımız yok nedense. Bunlardan devam ediyoruz. İçinden geçeceğim. İçinden geçeceğim. Oluşturdum. Evet. Bu arada şey mi geldi? Bir adet şundan istiyor. Bir adet şundan istiyor. Ve de bir adet bundan istiyor. Evet ve başarıyoruz. Full bir şekilde. Aa, bir dakika. Yaptım, neden olmadı? Allah seni alsın ya. Dur, şu şurada, şurada. Şunlar da şurada olsun. Yumuşak kalite. Tamamdır.
Devam edelim. 49. Ama 68 yeni rekor. Hemen videoyu yayınlayalım. Biz de şu arada şunu yapalım. Evet, yeni oyunumuz geldi. Şu arada biz çalışalım. Ah be. Ayakkabı parlat. 30 dolarlık şey vardı, ne güzel. Uykusunu birazcık azaltacağım. Ondan sonra şey yapacağım. Çünkü videonun daha hızlı yüklenmesi falan gerekiyor. Evet. 30 dolarımızı kaptı ve geliyor. Evet. Yarışmacımız. Bilgisayar ekipmanlarını boş ver. Ben konsol falan alacağım. Çalış. Tekrar çalış. Ayakkabı parlat. Seni ayakkabı parlatıcılığı üzerine bir uzmanlaştırmak istiyorum. O yüzden sürekli parası ne kadar en fazla ayakkabı parlatıcıysa onu yapacağım. Ayakkabı parlatıcılığı. Şimdi birazcık daha çalış. Evet, şeylerimiz geldi. Demiş ha, eğer bu şahıs YouTuber'sa ben Batman'in berbat düzenleme. Ha, şey işte o bir dahaki şeyden dolayı böyle oldu. Hemen uyu sen gel buraya. Bundan sonra çalış yapalım. Ha, tamam. Hadi hadi hızlı hadi. Bak gideceksin. Bak sevindi ya. Allah'ım. Evet. Geldi 11. Birazcık çalıştıralım bunu. 30 dolar şimdi var. Evet, 105 dolarımız oluyor. Ba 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 ba. O piyasa sürülmüş hal bilmem nesi. Bakalım kaç dolarmış. Yeni oyun videosu. League of Legends. Bu ne? Dövüş. Devam et. Karşımda duran karım ve akıt gelsin. Akıt gelsin. Akıt gelsin. İçinden geçeceğim. Evet, ne istiyor bizden? Bir tane bir adet şundan. Bir adet şu dörtlükten. Şundan yapalım. Ya 4 zaten 5'li ben geldiğini görmedim burada asla. Gördüğünüz gibi şundan istiyor. En iyi şekilde yapayım.
Bakalım. Bak anasını sattım. Yine olmadı. O %65 beğenildi gerçekten. Oo. Kaliteye bak sen. Aa, videoyu yayınla. Hemen sen videoyu yayınla. Bu arada yemeğimiz azalmış. Yemek ye. Ondan sonra gel burada uyu. Ondan sonra da çalıştan 30 dolar yiyecek işini yap. Ondan sonra ders çalış. Hepsini kilitledim bunu. Biz buradan şeylerimize basalım. Oo, 5 tanelik. Geçiyor şuradan. Şimdi git gazeteleri dağıt. <laughs> Anne geldi, biz odada yokuz. League of Legends oynanışın konumu geldi. Evet, bakıyoruz. Ve bakıyoruz. Evet, bas. Hayır, bir şey bilmem, aynı şey. Evet. Bu birazcık da yavaş izlenecek gibi, daha az izlenecek gibi ama olsun, şu an ders çalışmaya gidiyoruz. Birazcık yoruldu arkadaş. Yine tekrar uyutalım. Uyut. Hemen uyusun.
Yeah!
Aa, annemiz neden kızdı bize? Evet. 4 saat, 5 saat, 6 saat oldu. O izleniyor şu an. O güzel. Görüntülenme bu neymiş? Ha, YouTube sıralaması 48 49. Ben yokum. Neredeyim lan ben? Neredeyim? Bilmiyorum bu neler. Yararlar, yararlar, yararlar. Yararlar. Arkadaşlar 250 dolar kadar falan biriktirmeye çalışıyorum. Çalış. 30 dolar. Ondan sonra da şöyle izlenmesi bir gelsin. 260 dolar kadar falan yapmaya çalışıyorum çünkü bir konsol alacağım. Ondan sonra bilgisayarımı geliştirmeye başlayacağım.
Uykumuz var mı? Yok. Tekrar çalış. 30 dolar. Tekrar git sen bir çalış. Ondan sonra gel uyu. Şimdi ben buna birazcık daha iş kitleyeyim. Şimdi uyu. Sonra şuradan yemek ye. Ondan sonra da şuradan ders çalış. Tamamdır. Kilitledim hepsini. Uykusunu bir alsın. Tamamdır. It's dangerous out there, get this. Dışarısı tehlikeli, burası değil filan, öyle bir şeyler. Öyle bir şeyler anladım. Şimdi hatırlıyorum, yeni odamda vardığımda onu özelleştirme ha. Şimdi hatırlıyorum. Yeni odama vardığımda onu özelleştirme kararını verdim. Hadi giysi alalım. Alışveriş yapmak için bilgisayar tıkla dekorasyon mağazasına tıkla. Tamam, okey. Alışverişe gidiyoruz. Ne idea bu IKEA değil mi lan bu? Abi bu kadar hani yani şey yani, anladın mı? Mesela PlayStation 2, PlayStation oyun durağı. Yok öyle değil miydi? Öyle bir şeydi. Play Steam ne öyle bir şeydi. Yani bu kadar kopyacı bir insanlar olamaz yani. Ben sadece bunu diyorum. Bu kadar fikir üretemeyen filan yani. İdeal dekorasyon parçalamak için en güzel mağaza, fakat yine de alışveriş kartımı onayla tuşuna basmayı unutuyorum. Ha ha ha. Mağazasında birkaç kart saklıydı, onları bulmalıyım. Sınav. Ne sınavı lan? Lav lambası. Mario rafları. Fotoğraf peluş basketbol kupası büyük. Öldürmek posteri. Mario rafları. Afiş var. Afiş. Şundan al. Tamam, yeter bu kadar. Sınavımız var. Ne yapmamız gerekiyor? Herhalde ders çalışacağız. Okey. Kabul et. Bu en sondaki dereceden geçtim. Yes! Geçtim sınavlardan. Geçtim. Wow. Aa, tabii ki. Ben seni yerim yerim. Öperim öperim. Oo, yeni bir oyun oynuyorum. Sınavlar geçti, sadece bir C artı gelecek sınavdan daha fazla çalışırsın. Neyse, ödül olarak sana 25 dolar veriyorum. Oo, 25 dolar daha geldi hemen. Yemeğimiz yeterli kadar var. O 30 30. Bunları git teslim et. Ondan sonra gel şurada uyu. Ondan sonra yemek ye. Ondan sonra ders çalış. Köpek. Boşu boşuna seni okula göndermiyoruz.
Siparişimiz falan. Okula mı geri döneyim? Evet, okula gittim. Gittim. Evet, uykusunu alıyor. Şimdi yemeğini yiyecek. Ha, şunu yedi. Okey. Ha, yeni bir şey açıldı. Gibi bir şeyler. Yemeğini ye bakayım. Ondan sonra gelelim birkaç tane video çekelim. Şöyle gazeteleri dağıtsın. Gazları dağıtsın meyvesini. Hemen de uykusu mu gelirmiş? Evet, 296 dolar tam da yetiyor. Alışverişe git. Abonelerde bir düşüş var sanırsam. Hemen. Oba, 253, 299'dan 253 dolarlıktan alıyorum. Evet. Bir şey satın aldığım için kızıyor herhalde. Hangi Broken Words? Ne bu? Hediye olarak geldi ama yükselişte olan bir şeymiş. İnceleme diyor. Bu ne ki? Bilmiyorum da. Şeyde bir tane şey vardı, unuttum. Şey vardı ya, neydi? Thomas bilmem ne. Bir tane şey vardı böyle dedek, büyüteçli adam. Adını unuttum. Ana. Aa, şu an aa. Aa. İz sürülür mü? Takip edilir. Sürülür mü? Takip mi edilir? Saçma salak şeyler yapıyorum ya. Aa, buna uyan Bir şey lazım. Oh yes, olmadı. O daha şeylerim varmış. Bunu yaparsam olmaz. Zaten bana şu lazımmış. Oh yes. Yok, bu uymadı. Aa, diğeri de uymadı herhalde. Aa, burası uymadı. Burası uymadı. Şöyle bir tanesi uymadı. 9 şeyimiz var. Yumuşak olarak şunları yap. %66. Of. Of. Oh, bundan iyi para kaldıracağım. Kesin abi. Abi kesin. Bundan iyi para kaldıracağım. Sohbet etmek ister misin dedi. Sen ben uyu bakayım. Ondan sonra ders çalış. Yemek ye. Çalış. Ha, 10 dolarlık şeyler diyor. Şundan bir şeyler var. Görevler diyor. Ben bilgisayarım yine bozulmuş. Onar. Şuradan şöyle kartlarımız var. Evet. Videomuz bu arada da renderlandı ve yükleniyor. Evet, şimdi geleceğiz. Yemek yiyeceğiz. Sonra şuradan bir oyun videosu yapacağım. Şuradan şu. Lan o değil lan. Şu. Sonra şuradan bir oyun videosu. Yeni bir oyun baksak ya. Ya da şundan. Video oluştur. Şuraya oturursa konsolumuzdan oynayacağız demektir. Ulan videoyu ben neden oradan oluşturdum? Bir dakika ya, iptal et. Sat desek 74 dolara mı satacağım? Konsollar. Evet. Zaten biz bunlardan aldık. Tamam, bizim konsolumuz var.
Yeah!
Ne oldu lan? Yeni bir adet oyun videosu. League of Legends. Yükselişte olan bir şeyler yapmamız lazım. Bunların hepsi mi düşüşte? Ha, o yükseliyor.
Adamın adını hala unuttum. Ejderha yakaladım. Ejderha, ejderha, ejderha değil. Ejderha. Oh yes. Çünkü oturdu. İkisi de 4 bunların. Oh yes. Aa, olmamış baş. Neden olmuyor bunlar? Aa, %58 geldi. 14 dolar kaldırdık. Hadi bakalım. Tamam. Git bir sohbet et. Kıyafet değiştirmeyin. Bu 94, şu, bu alçalışta. Biz en iyisi yükselişte olan oyunlardan bir bakalım. Bir de alışverişe gidelim lazım. Yüksel. Bir şey diyor da orada gözükmüyor. Ben onu nasıl yapacağım acaba? Kanıt. Kabul edelim. Acaba ne olacak? Hemen çalış bakayım. Arabada yiyeceğim. Evet. Haydi bakalım, haydi bakalım. Biber gazı sık bakalım. Jokunu bırak, sapını sat. C++.
Oo, level atladık. Bunlar ne oluyor acaba? Çok merak ediyorum. Yenilikler. Aa, bu arada şeyimiz de geldi. Aa, şey diyordu herhalde. Aynen bu herhalde. Bakalım. Aa, aynen buymuş. Şu özelliği açmamız gerekiyormuş. Onu açtık şimdi hemen. Bir adet sevgilimiz olsa. Bakalım, yüzü güzel bir kız. Byron. Mika. Savannah. Mika ile birazcık sohbet etsen. Sohbet et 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 et. Utanma lan utanma, sohbet et, Allah Allah. Bu Mika ile sohbetini yapıyor. Evet, oradan bir 10 dolar falan kaldırıyoruz. Şuradan bir çalış diyelim. Şimdi yapsın. Ders çalışsın. Uyusun. Bir de ondan sonra yemek yesin. Ondan sonra tekrar sonra şu Byron'la sohbet etsin. Çok meşgulüz abi ya. Taşınmak. Oo, vay vay vay. Taşınma. Kendi mekanıma sahip olmak için zamanın geldiği gibi görünüyor. Kendi mekanıma sahip olmak için zamanın geldiği gibi görünüyordu. Arkadaşımın bulduğu dairenin odamın kapısı sayesinde bulabilirdim. Çok evin opsiyonu evin. O 160 dolar. Taşındım. Gitsin paracıklar. Coming home. Coming new house. New house. New Burak Uğur Saraç house. Vay anasını satam. Ateş ateş. Of of. Ana. Bunlar ne bunlar? Zaten yeni dairemdeyim. Bundan sonra benimle yaşamadığım için artık İbrahim'in yapacağım için serbestim. Fakat yeni görevlerim vardı. Bundan sonra ne istesem onu da yiyebilirdim. Bu zaman aç bir sandviç ye. Yemek ye.
Bir sandviç. Bu arada ezan okunuyor aziz Allah. Bakalım, aman tanrım, sadece iki sandviçim var, panik yapmayın, buzdolabına tıklayarak daha fazla yemek alabilirim. Yemek al. Salata, salata. Kahve, sandviç, sosisli. Kaç dolar oldu? Aa, arkadaşlar şu an yağmur yağıyor dışarıda. İstanbul'dayım. Şu an yağmur yağıyor dışarıda. Vay be. Bir de aynı özellikle bir de kurslara becerilerimi neymiş? Kurslarla becerilerimi yükseltebilirdim. İstediğim kursu kitaptan seçebilirim. Çalışmayı istediğim kadar durdurup sonra kitaptan tıklayarak devam ettirebilirim. Okey. Kabul et. Tamamdır. Kursa başla. Şu an bir şey yok. Evet. Şeyimiz geldi. Çalış. Görüşmek arkadaşlar, burada sonlandırmak istiyorum. Görüşmek üzere, bay bay.